Arkadaşlar merhabalar. Bilgi Pınarı programıyla karşınızdayız.
Merhaba.
Hayati ben Serhan. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçen hafta ne konuştuk? Üniversite.
Üniversite.
Üniversite konusu çok önemli arkadaşlar. Çünkü orada hepimizin üniversitede okuyan kardeşlerimiz özellikle hatıraları vardır.
Tabii.
Biz hatıralarımızı bir konuşacağız.
Kesinlikle.
Ee, bir de e, üniversiteye gidecekler olanlar vardır. En azından bir üniversite ortamını da şimdiden deneyimlesinler uzaktan.
Ben geçen hafta bir hatıra anlattım ama orada bir talihsizlik oldu.
Uzaktan. Ee, tarihsizlik oldu. Ona hiç girmeyelim istersen Serhan.
Onu
Ee, ben özellikle şeye gelmek istiyorum. Senin üniversiteyle ilgili çok uzun soluklu bir eğitim hayatın oldu.
oldu.
Şu eğitim hayatın.
Oldu.
Yani orada neler yaşadın, ne yaptın bize bir şey yapsan, özetlersen.
Ben geçen hafta da söyledim. Eğitim dediğin dört tarafı kapalı yer. Eğitim yer falan.
Tabii.
Onu da şey yapalım.
Tabii.
Ee, kulüplere gittim.
Kulüpler.
Topluluklar, şey kulübü, edebiyat kulübü falan öyle kulüp yani. Yani hani senin gece kulübü değil yani.
Ha, okey. Tamam. Tamam.
Yani onları şey yap neyse.
Tamam. Tamam.
Ee, işte o kulüplere gittik. Orada tiyatrodur, o ne bileyim işte saz, söz, müzik, o tarz.
Bizde de vardı abi onlar yani.
İşte onlara fotoğrafçılık, paraşüt, Amerikan futbolu, İngiliz futbolu falan.
Tabii. Ben de uzay kulübündeydim. Sen hangisindeydin? Ha, özellikle hangi kulüplere gittin? Bir sürü kulüp var da sayma şimdi hepsini tek tek ya. Gerek yok.
Ya işte mesela tiyatro böyle ilk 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 dönemlerim o acemi şey.
Öyle mi?
O da yine dördüncü yıla tekabül eder.
Abi ben tiyatroya gerçekten bak özellikle ilgi duyuyorum o tiyatro işine. Ee, onunla ilgili istersen bir iki gittiğin için hani püf noktası varsa böyle.
Püf nokta
İyi bir tiyatrocu nasıl olur? Yani tiyatro o iki saatlik hakimiyeti nasıl sağlar tiyatrocu?
söyleyeyim ama bana bir izin vereceksin.
Nereye gidiyorsun abi?
Dur dur. Bana güven.
Kapatayım mı programı?
Yok yok. Dur bekle. Şimdi kulak kesin. Esther neredesin? Deyip oyuncu içeri girer sahneye. İşte bu olduğu zaman abi tiyatro tiyatrodur. Bu satar.
Bu mu abi?
Veya sadece bu değil. Böyle merdivenlerin arasında bir beklemediğim bir anda böyle tık tık inecekler falan filan böyle.
Böyle heyecan yapar seyirci.
Heyecan olacak falan. Ne oluyor falan o da girecek sahneye. Bu. Bunlar böyle tiyatro, içerik, senaryo onlar çok yapmaz yani. Hani ben burada sırrını, püf noktasını söylüyorum.
Yani Hamlet bu mudur abi?
Hani seyirciler de burada.
Keşanlı Ali Destanı falan yani.
Ya Hamlet'te ona göre Hamlet falan der. Orada oğlum Ali nerede falan hani şey bu.
Neyse abi. Ee, başka neyle ilgilendin? Var mı özellikle uğraştığın alanlar? Fotoğraf makinen var bu arada. Sen gittin kursuna, üniversitede kulübe.
Kulübüne fotoğraf gittim.
Çünkü o konuda da bir sürü insan eğitim almak lazım. Özellikle bizim o kurs merkezlerinde ben görüyorum yani altın nokta, altın nokta, ee, ışık, geniş ekran falan bir sürü şey var onların yani.
Orada kaç? Alt, ha, altın. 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 Var var onlar var da o ilk öğrenen, ilk şey yapmayanlar için hani onu öğreniliyor.
Sen ne önereceksin? Yani bilgi bir şey varsa paylaş. İlgi duyanlar vardır eminim yani.
Yani o biraz araba olayına benziyor. Hani böyle ilk araba alan böyle kullanır yani usta şoför böyle alır falan filan böyle.
Hmm.
Falan böyle hani. Kamyon şoförünü yaptım. Ondan sonra
Sen e, araba kullanmayı mı öğreteceksin bize? Fotoğraf.
fotoğrafı öğreteyim.
İyi güzel.
Ee, bilirsin normal fotoğrafçı, yani fotoğraf çeken biri böyle tak böyle basar, öyle çeker. Fakat ben nasıl? Yine o araba işte usta şoför misali böyle işte böyle alttan arkadan tak çek, hepsi de net.
Hmm. Abi bu ne ya? Western kuşağından fırlamış gibi yani. Silah mı kullanıyor? Fotoğraf.
Yani bizde silah yasal değildi, silah olsa onda da yapardım.
İlginç geldi. Vay.
Var biraz yatkınlık var.
Neyse arkadaşlar bilmiyorum siz bir deneyin bakalım öyle çekimler nasıl oluyor. Serhan e, iyi çekildiğini söylüyor.
Tiyatroda bir konuyu atladım. Orada bir de şu önemli, onu da söyleyeyim. Ee, bir sahne olur, ondan sonra böyle bir ses gelir. Bir hafta sonra.
O sinemada abi sen ne yapıyorsun der. Tiyatroyla şey karıştırdın ya. Sinemayı karıştırdın. Şimdi tiyatroda.
Ya ikisi de sahne sanatı.
Ay tiyatroyu iki şeye sığdırdın.
Yani bizim oyunda vardı o zaman da.
Ee, iki tane şey yaptın. Hani oradan dedin tamam bu tiyatroyu kurtarır dedin de yani bu sinemanın şeyi ya sen.
Sinema, yani sinema işte tiyatro.
Neyse abi sen boş ver.
Neyse başka konuya geçelim.
Aynen aynen başka bir konu.
Yani burada hani ben artık tartışmadan yoruldum yani.
Müzikle aran nasıl bu arada?
Yor, yoruyor.
Abi müzikle aran nasıl? Müzikle aran.
Müzik tabii işte müzik asıl şeyi o.
Müzik önemli. Tabii. Ben hep saz çalmak istiyordum.
O bir gitar, ben de gitar çalmak istiyordum.
Sen?
Onu çalamayınca
Uhde kaldı değil mi? Bir de getirisi var o gitarın. Sazın yok ama.
getirisi oldu. Olmayınca
Sazın götürüsü var yani. Gitarın getirisi var.
vallahi ama şu da var. Hani ben o zaman kendimi ona inandırdım. Gitar biraz böyle sesi olmayan adamın işi. Yani bir adamın ses sanatçılığı kimliği varsa ona gerek yok.
Hmm.
Hemen benim orada solist bendim yani.
Seste sen şey nerede? Değil mi?
Hani öyle söyleyeyim o.
Öyle mi?
Tabii. O yedi, yedi buçuk sene boyunca.
Şey mi böyle hani o kulüplerin şeyleri olur böyle orkestralar falan.
Yani orada tabii hemen göstereyim şimdi, uygulamalı olur.
Neydin sen? Ses sanatçısı mısın? Orada. Öyle mi?
Tabii tabii.
Oo, zamanla bu arada bayağı bir şey.
O so
Abi bir, bir saniye bir saniye.
ne oldu?
Ne söylüyorsun? Bu ne, hayır ne söylüyorsun sen bize anlamadım.
Göstermeyeyim mi?
Nasıl şarkı ya?
Yani sen ya bunu bilmemen normal de hani seyirciler biliyor. Op- opera bu.
Abi opera söylenecek yer mi burası? Ben şarkı söyleyeceksin zannettim. Ya böyle hafif bir melodiyle. Gesi bağlarını söylersin falan diye bekliyordum. Ya uzun ince bir yoldayım mesela ya.
Ya Gesi bağları yani kimseyi küçük görmeyeyim de hani bize de Pavarotti operası yakışır yani hani.
Hani sen abi sen o abi burada söylenmez o. Ondan seninle geniş bir zamanda sen söylersin bana ben dinlerim.
Ama dur, kapamadan önemli bir şey söyleyeceğim.
Hayır şey doldu. E, süre doldu Serhan. Biz bunu başka zaman deneyimleyelim. Gerçekten süre doldu.
Ama öyle o sole o sol mi.
E, Abi arkadaşlar e, başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.